Çekil Pepee.
<laughs>
<laughs> Şimdi sıra bende. Hop. Hop. <laughs> Bakın şimdi nasıl atlayacağım göreceksin. Ha, ha, ha. Ay. İyi misin Maşa? Of, ayağım. Ayağım çok acıyor. İyi misin? Kalk hadi.
Bekle Şila, bekle. Böyle durumlarda hemen ambulans çağırmalıyız. Bir bir iki.
Merak etmeyin çocuklar, geldik.
Ne oldu? Hemen söylemeniz gerekiyor bana.
Kaydıran merdivenlerinden düştüm. Ayağım acıyor, çok acıyor.
Hemen muayene edeceğim. Neresi ağrıyor bana söyle.
Tamam. Ay ay ay, ay orası, orası. Ay.
Evet, hassas noktayı buldum. Hemen belirleyelim. Çok fena düşmüşsün. Şişlik oluşmuş. Hareket etmemen çok iyi olmuş. Aferin size çocuklar. Sabitlememiz gerekiyor. Malzemeleri alabilir miyim?
Ateli alacağız. Atel çubukları ve bandaj.
Evet, atel çubuğunu alta koyalım. Bir tane de üstten. Şimdi saralım.
Bak böyle bir şey olunca demek ki böyle yapılıyormuş.
Evet. Ay, kendimi pek iyi hissetmiyorum. Başım ağrıyor gibi.
Şimdi ona ne olacak? Kötü bir şey yok değil mi? Endişe etmeyin çocuklar. İlk müdahalesini yaptık. Şimdi daha detaylı tetkikler için hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Şimdi seni sedyeye alacağız. Bu gibi durumlarda kesinlikle hastayı sarsmamalıyız. üç, iki, bir.
Yavaşça.
Ay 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 ay.
Şimdi seni bağlamalıyız.
Ay ay ay.
Sedyenin sarsılmaması için rampayı açalım.
Şimdi doğru hastaneye.
Çocuklar merak etmeyin, arkadaşınız iyi olacak. Ve böyle bir durumda yüz on iki acili aramanız gerçekten çok iyi bir davranış. Sizi tebrik ederim.